İntihar zaten intihara meyilliyse kendini bıçaklamadan aşağı atsa zaten ölmeyecek mi?
Şimdi şöyle bir şey ben de düşünüyorum Fulya.
Allah çok yaşa. Kendini atar aşağıya, o
Şöyle bir şey
Ya zaten ölür 5.
kaynını mı
yapabilir.
kattan.
bekleyecek?
Niye bir daha kalbini
Bir dakika,
Hayır,
sökercesine o
bir dakika,
kendini
bıçağı vursun?
bir dakika, bir saniye, bir saniye.
öldürmeye, evet tamam.
Niye vursun ki boğazına kadar vursun?
Bir saniye. Tamam, ben bakın şunu yanlış anlamayın lütfen. Ben illaki bunu kendi yaptığı anlamında demiyorum. Ama her şeyi düşünelim, her şeyi konuşalım diye anlatıyorum. Ben sizi öldürmeye kastettim. Size mücadele ediyorum. Kendinizi korursunuz. Hepsini sol tarafa vuramam. Sağ tarafa da vurmam lazım. 25 taneden bahsediyorsunuz.
Niye öldürücü olsun diye sol tarafta kalbim var diye vururlar.
25... Hayır. Hepsi aynı. 25 tane darbe buraya olmaz. Mümkün değil yani. Boğuşan bir insanla bunu baş edemezsiniz.
Yani burada şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yapamazsınız.
Benim kanaatime göre de burada kendini öldürmeye teşvik de olabilir. Yani bunda da şüphe duyuyorum.
Ha, olabilir.
Yani çünkü neden böyle bir şeye teşvik edilmiş olabilir?
Onu
O da dediğim gibi bu çok can acıtan bir eylem ve başkası size yaptığında can acıtan. Çünkü siz bir şeye konsantre olduğunuz zaman o can acısını duymadan o hedefe odaklanabilirsiniz kendinizi öldürmeye. Ama başka biri size yaptığı zaman sessiz kalmanız çok zor, bağırmamanız çok zor. Azıcık bıçak kessin çığlık çığlığa olursunuz.
çığlık atarsın.
O yüzden burada kendine zarar vermeye ve bir şekilde intihara teşvik olmuş olabilir. Yani bunu istemiş olabilirler. Hatta o yandan da çünkü evet azmettirmiş de olabilirler.
Azmettirmiş de olabilirler diyorsunuz.
Çünkü montunda 3 gün önceden beri kızının anlattığı kadarıyla bıçak
Azmettirmeni değil.
Bıçak var.
var zaten. Ve intihar teşebbüsüyle ilgili birçok arama kayıtları var telefonunda. Ha, bunu aile üyeleri de yapmış olabilir. Tekrar söylüyorum.
Onların iddiası.
Evet.
Bence bu kız çocuğunun söylediği ve psikologların gözetimi altında ifade ettiği bir şey. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Yani bunu hani teşvik ettirmiş olabilir.
Peki orada yanılma olabilir mi? Bu çocuğu yanıltmış olabilirler mi?
Bakın ben size
Şimdi şöyle yaş grubuna göre psikolojik açıdan olayları hem düzden anlatılır hem tersten ve birçok teknik vardır.
Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey.
O çocuk yalan söylediği zaman özellikle farklı terapi türleriyle mutlaka anlaşılır. Eğer gerçekten deneyimli bir psikolog ve bir adli psikologsa mutlaka bunu fark eder.
Heh. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ama deneyimli olması çok önemli.
bir şey söyleyeceğim. İfade yine ben dosyaya göre söylüyorum.
Hı hı.
İfadesi anlam ve intihar etmenin yolları atlayan kızın iki tane ifadesi var.
Kız çocuğu.
Birisinde diyor ki bilgisayarda aradığını gördüm diyor.
Büyük telefon diyor.
Birisinde de büyük
Birisinde de
Büyük
telefonda diyor hocam.
büyük telefon diyor.
telefon.
Bravo.
Evet.
İki, telefondaki de diyor, telefonda diyor şifreliydi.
Orada da çelişkiler var. Tabii söylet yönlendirme de olabilir o.
Şifreyle girmek mümkün değil.
Yani
Efendim?
Hocam intihar ettim.
Yok yok, hayır hayır.
Çok önemli bir dakika
yönlendirme olabilir ama 8
İki tane farklı.
Esra'cığım.
Bir bilgisayar.
yaşında bir çocuğu çok zor yönlendirirsiniz.
Bir dakika. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Toplayalım ama.
Artı
Çocuk ifadelerinde hem işitsel hem görsel kayıt alınır. Bu dosyada alınmamış.
Doğru. Alınması gerekir.
Görsel kayıt alınması gerekir.
Doğru. Doğru.
Bu mümeyyiz, yarı mümeyyiz ve küçük diye adlandırdığımız çocuk gruplarında 6-8, 8-12, 12-15, 15-17 diye.
Farik Mümeyyiz mi?
Görsel ve işitsel olarak kayıt alınması gerekir, alınmamış.
Evet.
Evet.
Valla
Savcılıkta olabilir ama hocam.
Savaş hocam, Savaş
inşallah şimdi şu raporda
Araştırdım, yok.
hocam, Savaş hocam bir saniye. Siz intihar diyorsunuz ya, demiyorsunuz.
Hayır demiyorum bak. Demiyorum.
demiyor ama bunun örnekleri var
Şüpheli ölüm benim için.
Şüpheli.
diyor. Bu
Benim için şüpheli
Şüpheli
şekilde diyor.
ölüm.
diyor, şüpheli.
Bunun örnekleri var diyor.
Bunlar
Peki o zaman bu çıkan görgü tanığı ne? Bunu bana açıklayın.
ya bakın ben bildiklerimi anlatmak zorundayım burada.
Bunu açıklayın bana.
Anlatmazsam benim burada olmamın bir anlamı yok zaten.
Tecrübelerinden yola çıkarak söyledi.
Evet.
Asla kesin.
Anladınız mı?
O zaman alim
Zaten kimse kesin konuşamaz ki Yasemin.
Birçok seçeneği söylüyor ki ona göre de katılsınlar diye.
Hani ben de konuşamam ki. Bu bir cinayettir ben diyemem ki şimdi.
Onlar da gelsin, bağlansın diye.
Ama şüpheler var, yorum yapıyor.
Şimdi ben buradan bir şey söyleyeceğim. Bakın ya aileye sesleniyorum yani. Biz burada bir şeyleri de anlatmaya çalışıyoruz. Bir taraf var, bir taraf yok. Yani biz de başımızda
Evet.
Niye yok, niye?
geçenleri anlatıyor.
Evet.
Gelsinler veya telefona bağlansınlar.
Görgü tanığının, gizli tanığın çıkmış olması çok önemliydi.
Bir çıksınlar hep beraber konuşalım yani.
Evet, evet.
Biz buradan Antalya Muratpaşa 17 Kasım'daki bu şüpheli ölüm üzerine bir bilgisi olan varsa, gören varsa, duyan varsa, bakın sırtınız dönük Büşra Seyis röportajını yaptı.
Korkmadan, ürkmeden
Bizi arayabilirler. Lütfen biz bekliyoruz sizin telefonlarınızı da. Bak çıkıyorlar ortaya.
Gelecek.
çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Bak çıkıyorlar. Siz zaten ilk geldiğinizde de
çıkacaklar da.
Çıkacaklar.
lütfen dediniz, biz görgü tanığı arıyoruz diye gelmiştiniz aslında buraya.
Evet, Allah için çıksınlar. Daha görenler vardır, duyanlar vardır.
Bakın çıkıyor görgü tanıkları.
O sesleri, acı acı sesleri duyanlar. Hele hele o çatının altındaki kişiler hepsini nasıl bağırdıysa, nasıl yalvardıysa onları falan hep duydular, çıksınlar.
Hepsi gelecek.
Evet. Ben bu hakkını helal etmiyorum çocuğumun hakkını. Söylesinler. Nasıl duymasın, çatının altında üstünde oluyor.
Bak.
Sizin üstünüzde dairelerde duymuyorsunuz mu öyle bir feryat bir sesi? Duymaz mısınız?
Bu arada Naile anne 3 gündür kendisinin çatıya çıkıp intihar edeceğini ifade etmiş Tuğçe Hanım. Peki neden hiçbir önlem almadınız ya?
Aynen.
El alem konu komşu olsa böyle bir tehlike sezdiğinizde müdahale etmek, bir şey yapmak istersiniz.
Tamam zaten eğer ki intihara meyilliyse atardı.
Bize niye haber verilmez?
Aynen.
Evet, niye kendi acı veriyor?
Yani bir daha bıçaklamazdı herhalde kendini.
Onu vurgula, intiharla meyilli bir insanı.
Kendini bir de niye doğrasın?
Atardı o zaman
Bakın bir şey
Aynen
yani.
söyleyeceğim.
öyle.
Bunu
Kendine niye bu işkenceyi
Evet.
Aynen.
çektirsin ki o zaman?
kendi mantığınıza göre düşünmeyin lütfen. Çünkü onlarla ben çok çalıştım. Bu konu psikolog da bunu çok iyi bilir.
Her şey yapabilir.
Boş ver.
Vallahi ben
Evet, yani bir şekilde bunları yapıyorlar.
İntihara meyilli olan insan, onda mantık aramayın.
Bakın kendilerini kesip bunları yapabiliyorlar ama burada şöyle bir durum var. Burada ben çok ihmalkar bir eşten bahsediyorum. Bakın ararsınız, benim eşim intihar düşünüyor dersiniz, ambulans kapının önüne gelir, ambulans alır hastaneye yatırır.
Evet.
Acil yatıştır bu. Psikiyatri hastanelerinde direkt korona döneminde de bizim danışanlarımız oldu.
Hı hı.
Direkt ambulansla yatırıldı. Büyük bir ihmal var burada.
Vallahi gerçekten enteresan bir olay.
O yüzden hani madem ve arkadaşları da hiçbir şekilde bunu düşünmeyecek. Çok enteresan.
Vallahi ben bilmiyorum ne hukuk eğitimim ne...
Bu olay. Ben son artık saniyelerim bu bölüm için Naile Hanım'ın...
Haset öyle. Psikolojisi bozulmuş. Öyle intihar düşünülmüş. Bize niye haber verilmedi?
Evet.
Biz niye gelmedik?
Şüphe o zaten.
Bize niye haber
Evet.
Tuğçe biliyor, tek
verilmedi?
Şüphe o.
Size direkt söylemeleri
Tuğçe biliyor bu olayı.
Ay bu arada ölüm de gerçekleştikten 4 saat sonra aileye haber ediyorsun.
lazımdı.
Evet, aynen.
Evet, evet.
Hemen haber etseydiniz.
Ben bu bölümün son...
Aynen. Ben soğuk yüzünü de göremedim evladımın. Bunu ben hak ediyor muydum? Konuşsunlar, konuşun burada. Biz bunu hak etmedik bu acıyı. Hocam sizden bir de şunu şey diyeceğim. Benim düşüncem hem de şöyle. 5:30-6 arası bu planlı oluyor. 5:30-6 arası şöyle olabilir mi? Ben fikrimde hani söylüyorum. Bunu çabuk çabuk bıçaklamışlar. Motunu da giydirmişler. Önü de fermuarlı. Çekilgin, çekilgin değil, çekilgin.
Olabilir elbette.
Bunu canlı canlı aşağıya bu görgü tanığının dediği gibi çuval gibi kaldırmışlar, atmışlar.
Elbette olabilir. Olabilir. Olabilir.
Ha, ben böyle düşünüyorum.
Yani mümkündür.
Hiç kan ne akmadan, hiç çatıda kan yok. Arkadaşlar hiç çatıda kan yok.
Ya çok acı bir şey değil mi?
Ben böyle düşünüyorum. Benim fikrim böyle bir ana içgüdüsüyle ben böyle düşünüyorum.
Şu kadın şu yaşında düşündüğü şeylere bak.
Ha.
Korkunç
Şu
Evet, öyle oldu
düşünüyor.
ihtimallere bak.
benim çocuğum. Ben bunu düşünen benim.
Oğlum acaba böyle mi attılar, şöyle mi attılar? Bunu mu ya?
Ölümünün acısını yaşayamadan dedektiflik yapıyor ya.
Şu yaşta şu kadının dedektiflik yapıyor şu yaşında şu kadın ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.